Herkese merhaba. Bu videodaki konumuz şifreleme işlemleri. Ben bir önceki derslerde oluşturduğumuz grafik ekleme dosyasını açtım. Sizler de bu dosyayı bulup açabilirsiniz. Üzerinden işlem yapacağız çünkü. Derse başlamadan önce şifreleme işleminin ne işe yaradığından bahsedelim. Biliyorsunuz Excel programında hesap, kitap, tablolama, girdi, çıktı verileri oluşturuyoruz. Genellikle parasal ifadeler oluyor tablolarımızda. Bu yüzden verileri korumamız gerekiyor. Özellikle birden fazla kullanıcınız varsa ya da sayfanızı müşterilerinize açmanız gerekiyorsa, müşterilerinize göstermeniz gerekiyorsa ve verilerin de değişmesini istemiyorsanız, yani verilerin üzerinde değişiklik yapılmasını istemiyorsam şifrelemeye başvurmam gerekiyor. Şimdi birden fazla şifreleme yöntemi var. Ee, tek tek bunlara bakalım birlikte. Öncelikle gözden geçir sekmesine geliyorum ve birinci seçeneğim olan sayfa koruyu açıyorum. Sayfayı koruyu seçeneğini açtım. Burada bu konuya geçmeden önce bahsedeceğimiz şey şu. Excel kitabında açtığınız zaman bütün hücreleriniz kilitli şekilde gelir. Kilidi açarak da devam edebilirsiniz. Bazı işlemlere göre kilidi açmadan da devam edebilirsiniz. Bu sayfayı koruma seçeneğinde kilitli e, hücreleri ve kilidi açılmayan, kilitli olmayan hücreleri seç diyor. Yani bütün hücreleri bahsediyor. Bütün hücrelerden bahsediyor. Ama ben hiçbir hücremin kilidini açmadım. E, biraz sonra zaten kilit açmayı da göstereceğim. Şimdi buraya herhangi bir şifreni, şifre giriyorum. Tamam dedim. Şifremi tekrar ediyorum. Tekrar tamama bastım ve sayfayı korumuş oldunuz. Nereden anlıyorum? Herhangi bir hücreye girmek istediğiniz zaman bu şekilde uyarı alırsınız. Hücrede değişiklik yapamayacağınıza dair. Bu boş hücreler için de geçerli. En sondaki boş hücre için de, en baştaki hücre için de geçerli. Tablo, e, tablo üzerinde oluşturduğumuz grafik için de geçerli. Bakın grafiğimi de seçemiyorum, taşıyamıyorum. Üzerinde herhangi bir işlem yapamıyorum. Bu sayfayı bu şekilde gönderirseniz şifre olmadan herhangi hiçbir kullanıcı işlem yapamayacak. Şimdi işlem yapmak istiyorsak ne yapacağım? Sayfa koruma seçeneğini açıyorum. Sayfa korumasını kaldır diyor. Şifremi girip tamama basıyorum. Şimdi de belirli bazı hücreleri koruma seçeneğine bakalım. Öncelikle bütün kilitli hücrelerimi açmam gerekiyor. Sayfanın üstündeki bu sütun ve satır başlığının üstünde bulunan üçgene tıklıyorum. Sağ tık, hücreleri biçimlendir diyorsunuz. Burada açılan pencerede korumayı seçiyorum. Kilitli seçeneğini kaldırıyorum. Kilitli bütün hücrelerimin kilidini açmış oluyorum şimdi. Tamam dedim. Ardından korumak istediğim hücreleri seçiyorum. Yani bu bütün tablonuz da olabilir. Sadece parasal verilerin bulunduğu hücreler de olabilir. Ben Parasal verilerimizin bulunduğu hücreleri blokluyorum. Sağ tık, hücreleri biçimlendir ve bu hücrelerin kilidini aç diyorum. Yani kilitle diyorum şu anda. Kilitli seçeneğini işaretledim. Tamam'a tıkladım. Şimdi tekrardan sayfayı koru diyelim. Burada herhangi bir değişiklik yapmadan bir, iki, üç herhangi bir parola giriyorsunuz. Parolamı onaylıyorum. Ardından her boş bir hücreye gelip iki kere hızlıca tıklıyorum. Bakın burada işlem yapabilirsiniz ama kilitli yaptığım ve şifre oluşturduğum hücreleri iki kere hızlıca tıkladığım zaman işlem yapamıyorum. Yani belli hücrelerimi blokladım ve onları kilitli duruma getirdim. Ardından bir şifre verdim. Diğer hücrelerime tıkladığım zaman ürün, bilgisayar kısmı, klavye kısmı bunlar açılıyor. Burada değişiklik yapabiliyorsunuz. Şimdi sayfa korumanın bu seçeneğini nasıl yaptık? Öncelikle Excel'deki bütün hücrelerimin kilidini açtım. Ardından şifre oluşturmak istediğim hücrelerimi bloklayarak bunları kilitledim ve kilitlediğim hücrelere de sayfa koruması seçeneğinden şifre verdim. Şimdi bir diğer şifreleme işlemim de çalışma kitabını koru işlemi. Çalışma kitabını koruyu tıklıyorum. Buraya yine şifremi girdim, onaylıyorum. Burada yapamadığımız şeyler şu: sayfa üzerinde herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. Zaten üzerine uzunca bastığınız zaman da söylüyor. Çalışma kitabınızda sayfaları taşıma, silme veya ekleme gibi yapısal değişiklikler yapamayacağını söylüyor. Sayfa birin üzerine gelip sağ tıkladığınız zaman bakın ekleme, silme, yeniden adlandırma, taşıma ve kopyalama gibi seçeneklerim kalktı. Bu işlemleri yapamıyorum. İşlem yapmak istediğim zaman çalışma kitabını korunun kilidini açıyorum. Şifremi girdikten sonra tamama basıyorum. Bir sonraki şifre işlemimizde tamamen belgeyi korumaya yönelik. Şimdi bu iki şifrelemede de hatta üç şifrelemede e, sayfayı görüntüleyebildik. Sayfada herhangi bir işlem yapamadık ama sayfayı açıp içerisinde bulunan yazıları görüntüleyebildim. Bu şifrelemede şunu istiyorum ben. Sayfayı açamasın, yani şifreyi bilmeyen kimse sayfayı açamasın ve içerideki verileri kesinlikle görüntüleyemesin istiyorum. Şimdi dosya menüsüne girdim. Öncelikle bu masa üstünde kayıtlı bir dosya olduğu için farklı kaydetten devam edelim. Ardından grafik eklemenin yanına bu sefer şifre diyorum. Bu dosyam kayıtlıydı çünkü. Excel çalışma kitabı, bunları değiştirmiyorum. Konumu da istediğiniz bir konuma kaydedebilirsiniz. Tekrar masaüstü olarak da kalabilir. Şimdi burada diğer seçenekleri açıyorum ben. Benim için önemli kısım bu. Masaüstünü seçelim. Kaydetmeden önce araçlar kısmına geliyorum. Burada genel seçenekler diyorsunuz. Ardından açma ve değiştirme parolası giriyorum. Sadece açma girmeniz yeterli.
Ardından onaylıyorum. Tamam'a tıkladım ve masaüstüme şifre ismiyle kaydettim. Dosyamı kapatıyorum. Masaüstüne geldikten sonra grafik ekleme şifre dosyamı açıyorum. Bakın sayfamı görüntülemiyorum, görüntüleyemiyorum. İçerisinde bulunan yazıları, verileri hiçbir şey görmüyorsunuz. Şifreyi girmediğiniz sürece de göremeyeceksiniz. Şifreyi girdikten sonra bütün verileriniz açılacaktır. Şifreleme hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.